Çocuklar merhaba. Marketten biz bugün şöyle değişik iki tane oyuncak gördük. Adam olanı Yusuf aldı. Uçak olanı Yade aldı. İçlerinde onların sürpriz varmış. Şimdi açacağız bakalım içinden ne çıkacak. Sonra size bir de oyuncaklarımızın özelliklerini göstereceğiz, tamam mı? Anneciğim dişin acır. Dişin acır. Ben yardım edeyim mi?
Yardım et.
Ver anneye. Anne yardım etsin, ver anneye. Bakalım şimdi Yusuf'unkinden ne çıkacak çocuklar.
Bakın böyle dönüyor.
Al bakalım, açtım.
Bakın böyle dönüyor. Anne döndü. Bakın böyle dönüyor.
Evet bakın uçağımız böyle dönüyor çocuklar. Bir de ışıkları yanıyor. Değil mi anneciğim?
Aha.
Evet. Ne çıktı Yusuf Arda? Aa, bir tane çikolata. Bir şey daha. Ne o? Bakalım bakalım. Göster bak. O ne o? Öteki ne anneciğim çıkan? Ah bak üstüne yap. Aa, kuş.
Maçı. Maçı koy.
Bakın arkadaşlar bakın.
Bu benim, bu benim.
Evet bir tane de kuş. Bunu yapıştırırsınız istediğiniz bir yere. Gel sana da yardım edeyim Yade.
Böyle, böyle.
Ver seninkini de açayım annem. Ver seninkini de açayım.
Anne, sen de mı?
Aç, yardım edeyim kızım. Kızıma ne çıkacak bakın.
Ben de var.
Sen yaslan arkana. Sen yaslan arkana annem.
Var.
Al bakalım, aç bakalım kendin. Hadi bakalım. Ben sana yardım ettim.
Anne açsana.
Tamam açacağım ama çikolatanı önce adamını göster. Neler yapıyor senin adamın? Arkadaşlar onu göstereceğiz. Ah çocuklar bakın. Her basmada yüzünün ifadesi değişiyor.
Anne ben açayım.
Ver arkadaşlara göstereyim Yusuf Arda. Bakın çocuklar. Şimdi ismi neymiş bunun? Cosby. Arkadaşımızın adı Cosby. Bakın şu anda Cosby size şaşırmış bakıyor. Şaşırmış mı bu acaba?
Evet. Bakın bu Yusuf'un.
Aa Yusuf'ta da kalp çıktı. Bakın arkadaşlar. Tamam şimdi bunu yapıyoruz. Hadi bakalım. Böyle indirip çıkarıyorsunuz. Bakın kızdı.
Anne.
Kahkaha atıyor.
Anne.
Hadi siz yapın arkadaşlar için onu. Onun aynısını yapalım, tamam mı? Hadi gelin bakalım aynısını yapalım.
Kay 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 kay.
Şimdi çocuklar Yusuf'la Yade sizler için bunun Cosby'nin ifadelerinin aynısını yapacak.
Koy.
Şu anda Cosby gülüyor. Gülün bakalım.
Green.
<laughs> Şu anda Cosby şaşırmış. Ah siz de şaşırdınız. Bakalım Cosby ne yapıyor? Cosby hayretle bakıyor. Hayretle. Yusuf'la Yade de hayret. Cosby'cik şimdi ne yapacaksın bakalım? Cosby çok sinirlenmiş. Sinirlen bakalım Yusuf Arda. Sinirli bak bakalım. Ay. Yusuf size bir de sesli emoji yapıyor. Herhalde bu kadar. Bir daha gösteriyorum size çocuklar. Bakın kızdı. Kahkaha attı. Şaşırdı. Hayretle baktı. Buradaki düğmesine böyle basınca değişiyor. Yade'ninki de uçağı. Kızımın uçağı da. Göster annem uçağına, ne yapıyor uçağın? Döndür bakalım. Bakın döndürüyor ve pervanesinde ışıklar yanıyor.
Böyle bununla Böyle donduruyor.
Evet. Öyle döndürüyorsun. Göz söyledi benim kızım arkadaşlara.
Anne. Bakın bunu çekiyor.
Açsana anne, açsana.
Böyle donduruyor.
Açacağım anneciğim. Aferin benim kızıma. Göster şimdi. Döndür bakalım. Ah. Ay çok güzel.
Bakın, bakın. Bakın bir şey yapacağım.
Ah çok güzel yaptın anneciğim. Oo, çok hızlı. Lizacığım, Liza da burada. Çocuklar bakın. O da burada. Bizi izliyor. Tamam, şimdi biz çikolatalarımızı açalım. Çocuklar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Biz çikolatalarımızı yiyelim. Videolarımızı beğenip bizi takip etmeyi unutmayın. Likelamayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Bye. Bye. Bye.